Kapalı bir Wangenheim sabahından herkese merhaba arkadaşlar. Almanya'da ilk haftamda oldu. Şu an ikinci haftadayım. Aa, yorucu bir yolculuğun ardından direkt işe başladım ve günde on iki saat çalışıyorum. İşimiz zor. Yani yemek sektöründe çalışacak arkadaşlar bir daha düşünsünler bence. Çünkü o yemeği hazırla, tava kirli, hemen yıkansın, yenisi yapılsın, müşteri bekliyor. İnanılmaz zor. Ve daha önce benim hiç tecrübem yoktu. Çok zorlanarak çalıştım. Ama şu an on birinci gündeyim. Bugün Perşembe ve yavaş yavaş alışıyorum. Umarım daha iyi olacak. Daha çok, daha verimli çalışacağım. Eğer sürekli çalışıyorsanız, yani dükkan sürekli açıksa dinlenmeye çok vaktiniz olmuyor. Günde işte birkaç saat dinlenebiliyorum anca. O da müşteri olmadığı zaman yukarı çıkıyorum, odamda dinleniyorum. Tabii bu yani vücudunuzun yorgunluğu bir tarafa, mental olarak da yoruluyorsunuz bir süre sonra. Ama, ama yani en azından iş ortamım iyi. Size iş ortamımdan bahsetmek istiyorum. Çok değişik bir ortam. Çünkü benim patronum a, Ankaralı. Çalışma arkadaşlarımdan biri Alman, diğeri Afgan. Bir de ek olarak e, patronun kuzeni geliyor. İşte başka bir işte çalışıyor. Daha sonra akşam gelip bizim yanımıza uğruyor, orada yardım ediyor vesaire. <laughs> Alman'la neredeyse hiç konuşamıyorum. Çünkü çok az yani. Yani lisedeyken en iyi dersim Almancaydı. Ama buna rağmen neredeyse hiç konuşamıyorum şu an. Bir sene İngilizce hazırlık okuduğum için şanslıyım. Çünkü en azından derdimi anlatabilecek biri var. Afgan abiyle Afgan abiyle çok rahat konuşabiliyorum. Ve yani birbirimizle dertleşebiliyoruz, sorunlarımızı paylaşabiliyoruz. Ve İngilizce hazırlığın önemini şu an daha iyi anladım. Gerçekten dil konu dil bilmek çok önemli. Keşke Almancam da o kadar iyi olsa da Al- Alman abiyle de konuşsam. Böyle değişik bir ortam var. Patronum iyi, Allah'a şükür. Gerçekten bana çok yardımcı oluyor geldiğimden beri. Her hani eksiğimi tamamlıyor, yardımcı oluyor, bana kibar kibar anlatıyor bir şey anlatacağı zaman. Ortamımdan memnunum. Burası Wangenheim küçük bir köy gibi. Yani düşünün, içinde market bile yok. Market olmaması benim için kötü çünkü gidip alışveriş yapamıyorum. Markete gitmem için e, dükkan için alışveriş yapılacağı zaman arabaya binip gitmem lazım. E, o zaman da o alışverişten kendi alışverişime çok vakit ayıramam.
Böyle kötü bir ortam. Yani şey de yok, tamamen bisiklet yolu da yok. Yani direkt en yakın markete gidebileceğim. Bu benim açımdan bir dezavantaj oldu. Ama yani herhangi bir eksiğim yok. Zaten yemek yiyeceğim zaman dükkanda yiyoruz. E, yatacak yerim de var. O yüzden benim için pek bir sıkıntı olmuyor. Ne kadar küçük yaşta çalışmaya başlarsanız sizin için o kadar iyi olacağını şu an daha da iyi anlıyorum. Çünkü bu benim ilk iş tecrübem ve siz daha önce çalışmadığınızda aa sen tecrübesizsin, sen bu işi daha bilmiyorsun ve ona göre başlayacaksın muamelesi yapılıyor. Bu açıkçası sizin çok istemeyeceğiniz bir şey çünkü deneyimsiz olunca en alt seviyeden başlıyorsunuz ve bunu gerçekten hani istemezsiniz. Ve o zaman da yeni asker gibi en çok yorulan siz oluyorsunuz. Arkadaşlar çalışmak güzel bir şey. Yani ne kadar yorulsanız da her gün bir şeyler öğreniyorsunuz. Sürekli kendinize bir şey katıyorsunuz ve en azından çalıştım, ben başardım diyebilecek yüzünüz oluyor ailenize karşı da. Ben bugüne kadar hiç çalışmadım. Aslında keşke çalışsaymışım. Genelde futbol oynayarak veya gezerek zamanımı geçirdim. Açıkçası şu an o günlerden <laughs> biraz pişmanlık duymuyorum değil. Çünkü yani kendime hiçbir şey katmadım. Ve bu benim için şu an çok büyük dezavantaj. Yani en azından bir dil öğrenseydim o zaman şimdi burada çok daha rahat edecektim. Ama sağlık olsun. Bundan sonrası için ümitliyim. Çünkü hayatın ne kadar zor olduğunu ailenizden uzak, sevdiklerinizden uzak olunca daha da iyi anlıyorsunuz. Burada yaklaşık daha altı haftam daha var. Video çekeceğim ama şu an Wangenheim'dan çok çıkamıyorum. Bir video çekeceğim. Ondan sonra diğerleri çorap söküğü gibi gelecek. O videoyu gerçekten çekmeyi şu an istekle bekliyorum. Biraz size etrafı göstereyim. Çok güzel ya. Almanya'nın niye her tarafı yeşillik? Neden böyle? Burada da bir kilise var zannedersem. Çok güzel duruyor. Adamlar yapmış be. Videoyu kapatmadan önce son olarak söylemek istediklerim. Arkadaşlar boş durmayın. Bir şeyler yapın. Çalışın, çabalayın. Gezip tozmak tabii ki çok zevkli. Ama her zaman yapılacak şeyler değil. Yani artık benim yaşlarım için kastediyorum bu arada. Ben on dokuz yaşındayım. Ve artık kendimiz bir şeyler yapmalıyız. Kendi paramızı kazanmalıyız. Kendi ayaklarımız üzerinde durmaya çalışmalıyız. Hayat bizim tahmin ettiğimiz kadar toz pembe değil. Ve bunu yaşayarak öğrenirsiniz arkadaşlar. Size ne kadar deseler de Hayat çok zor oğlum, çalış çalış deseler de yaşamadan öğrenmiyor insan. O yüzden yaşayın, deneyin, bir kere görün. Ondan sonra zaten zorunu hissedeceksiniz kendinizi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Düşlerimin ülkesi bura. Burası Almanya. Alışırım ona dura dura. İçine düştüm çıkamıyorum. Düşlerimin ülkesi bura. Burası Almanya. Sarılırım soğukta eurolara. İçine düştüm çıkamıyorum.